Göre ve özelliklerine göre beş grup adı altında toplanır. Sensörler yazalım.
Kanki kapıyı kapasana da.
Bir.
Sağ olasın.
İndüktif sensörler. İki. Kapasitif sensörler. Üç. Optik sensörler. Dört. Ultrasonik sensörler. Beş. Silindir sensörler. Silindir sensörler. Şimdi nerede, nerede kullanılır, özelliği nedir? İndüktif sensörler, malum indüktif devre kendi manyetik alanının içerisinde bir manyetik alan oluşturuyor. Bulunduğu malum dar bir alan, o manyetik alan içerisine giren herhangi bir yabancı nesne ile hareketli olan nesneyi algılayan sensörler ne deniyormuş? İndüktif sensör. Kendi manyetik alan içerisinde ulaşan. En çok nerelerde kullanılır? Hareketli olan nesneyi saymada. Nedir onlar? İşte makinenin devri, dişlinin devri, cismin devri, insanın devri gibi. Makinenin her yerde bu kullanılır. İki şekilde olur. N P N, P N P N. Pozitif, negatif, pozitif, negatif, pozitif, negatif. Üç, üçte olur. Üç tane olur. Üç kontaklı olur yani. Ona göre bağlanır. Üç kontaklı olarak bağlanırlar. Çeşitli voltaj aralıklarında kullanılabilir. Doğru akımda olabilir, alternatif akımda olabilir. Çeşitli voltaj aralıklarında kullanılabilir. Kapasitif sensörler, kapasitörlerdir bunlar.
Bu da yine N P N, P N P üç kontaklı olur. Transistör esaslı çalışırlar. İkisi de öyle. Transistör esaslı çalışırlar. Bu da ne yapar? Kapasitif devre esasına göre genelde işte açma, kapama, gitme, gelme, sınırlama ona göre kullanırlar. Üçüncüsü nedir? Optik. Malum ışığa duyarlı sensörler. Nedir? Işığı belli bir yere verir, ışığın kesme hesabına, esasına göre çalışır. Demek ki bir ışık veriyor, karşıda nesi var? Bir aynası var. Aynanın içerisinde herhangi bir nesne girerse, aynayla ışık arasındaki bağlantı kesildiği zaman bu sensör ne yapar? Gene aynı P N P hesabı yapar, kontağını kapatır, gerekli olarak alarmını verir. Bu üç tane anlattığımın mesafesi kısadır. Yani kısa mesafede, kendi alanının içerisinde kısa mesafede kullanılır. Ama dördüncüsü öyle değil. Dördüncüsü de ultrasonik sensör. Ses esasına göre daha çalışır. Senin insanın duyamayacağı ama hayvanların, özellikle kedi, köpek gibi hayvanların veya uzakta olan şey nedir? O sesine göre çok ince frekansla olan seslere duyarlı olur. Bir yere ses sinyali gönderir. Gönderdiği ses sinyali içerisinde mesafeyi de ölçer. Hareketli olan, benim de başıma geldiği gibi hareketli olan nesneyi de ölçer. Arada gemi şey var, asker var. Bunlar askeri gemilerde çok kullanılır bunlar. Nerede kullanılır? Su altında. Bak bilir, bak kafa salladı. Çünkü bütün askeri gemilerde de başıma geldi. Bütün askeri gemilerde su altında herhangi bir taarruz, dinamit, patlama, işte sabotaj olmaması için suyun altına ne yapar? Devamlı sinyali gönderir. Ama suyun altına herhangi bir nesne gelirse ne yapar? Onu okur, tak diye haberi verir. Der ki alttan geliyor işte bombalıcı. Bu tabii en çok kim kullanır? İsrail'ler kullanır. Bunu size söyleyeyim.
Bu deprem okuyan kullanılan
İsrail'de hangi gemisi limana girerse gir, aktif olarak o sistemi kurdurur.
bu depremde okuyan hangisi hocam?
O da aynı. Ultrasonik sensör. Sese dalgaya göre. Ses titreşimi yapıyor ya dalga. Aşağıda gümbür gümbür ses geliyor Allah korusun. O da aynı sensör. İşte bu şeyde merkezindeki onu kullanıyorlar. O da ne yapıyor? Çizelge olarak da sana okuyor onu. Bu daha uzak mesafe, bunlar yakın mesafe. En çok başıma gelen, beni de yaklaşık iki gün arızasını araştırdığım sensör. Bu silindir sensör, bu daha farklı bir sensör. Bu reed kontak mantığıyla çalışır. Bu ya P N P, P N P falan değil. Bunlar hepsi transistör hesabına çalışır. Bu da kontak esaslı çalışır. Kontak esaslı ne demek? Yani bir tane normalde açık kontağı var. Bir tane ne var? Normalde kapalı kontağı var. Ne oldu? Kendisi şu.
Enteresan bir şey. Kontak bu. Karşısında ne var? Mıknatıs var. Sabit mıknatıs var. Bu da sabit mıknatısa geldiği zaman mıknatıs bunun içerisindeki aynı şamandıra gibi ne yapar? Kontağını yaklaştığı zaman açık olan kontak kapatır. Kapatık olan kontağı da kapatır. Yani kontak esaslı çalışır. Nedir? Dört uçludur. üç, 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 bu dört. Bir normalde open.
Normalde closed.
N, O, N, C.
N C.
Ne var? dört kontak. Bu üç. Bunlar üçer. üç kontak. Yani üç kontak, üç kontak, üç kontak. Peki nerelerde kullanılır bu? Bunları anladınız nerede kullanıldığını. Mesela ne kullanılır? Adam evine hırsız girmesin diye hareketli eden yer var. Bu da fabrikalarda otomasyon sistemlerinde makine banttan aşağı düşmesin, sistem olmasın diye kullanılır. Bu da ışığa duyarlı, işte bir A V M merkezine gidiyorsun veya yürüyen merdivene gidiyorsun, tamam mı? Orada görürsün kenarda böyle beyaz ışık görürsen böyle parlak beyaz ışık yanar. Anla ki o odur, optik sensör. Sen de ne yapıyorsun? İçeri gittiğin zaman buradaki karşıdaki aynayı kesiyorsun. Otomatik olarak ya bu açılıyor ya da şey çalışmaya başlıyor, değil mi? Ağır devirden hızlı devire dönüyor. Bunu bir de ağırlık sensörü olarak da yapıyorlar. Yani bu ışığa duyarlı, bir de ağırlığa duyarlı. Ağırlık eğer fazla olursa switch esaslı çalışıyor. Ne yapıyor? Asansör çalışmıyor, aşırı yük diyor. Veya diyor ki otomatik yukarıda yapıyor. Ama bunların genelde dediğim gibi o asansörde kullanılan farklı. Genelde optik sensör kullanılıyor. Asansöre girdiği zaman kapı kapanıyor, açılıyor veya girdiği zaman otomatik olarak kapı açılıyor gibi oralarda kullanılıyor. Ama gemilerde en çok şu ikisi kullanılıyor. İndüktif ve bu. Bu askeri gemilerde, işte şeylerde kullanılıyor, kullandığı yere gidiyor. Ama bu ikisi en çok kullanılıyor. Bunu nerede kullanıyoruz biz mesela? Dedim ya, makine overspeed'e gittiği zaman, yani aşırı hızla gittiği zaman ne yapıyor? Hızdan dönüyor. E kendi manyetik alanda bir şey hızlı dönerse fazla amper üretiyor. Fazla amper de ürettiği zaman ne oluyor? Makinede overspeed'den tak diye kapatıyor. Bu. Orada en çok kullandığımız yer. Deviri okuyan.
R, R P M'i de bu saymıyor mu hocam?
R P M de sayıyor. İşte saydığı için zaten fazla olduğu zaman, fazla saydığı zaman da ne yapıyor?
Evet, fazlaydı. Evet, fazlaydı.
Makineyi stopa çekiyor. Neyse görevi. Alarm mı, stop mu, çıkma mı, inme mi neyse onu yapıyor. Bu. En çok kullanılan bu.
Arıza durumunda ne yapıyor hocam? Bunda arıza durumunda ne yapılıyor?
Değiştiriyorsun. Tamir yok ki bunda.
Direkt değiştiriyor. Tamir şansı yok yani.
Ha, sensörde tamir yok.
Yok yok. Sensörün tamiri olmaz. Sensörün yenilenmesi olur. Şimdi en çok gemide diğer kullanılan bu.
Seviye verdi mi?
Şimdi ne oldu? Biz mesela gemi Şöyle düşünün. İki gün uğraştım lanet olası Azmir. Ne oldu? Eskiden gemilerde mesela bir kapak açıldı. Crane çalışıyor. Döndü döndü de onu maçula denir ona. Maçulası döndü ama buraya kadar fazla açarsan açıyı e ne oldu? Bizim vincin maçulası gitti, vurdu bir yere. Ne oldu? Köprüsünü mü dağıttı? Buraya mı dağıttı? Ne yaptı? Bunu demek ki bir sınırlama lazım. Adam da joystick'e bastı. Vinç operatörü. Biliyorsun üç çeşit, onu da size söyleyeyim de, üç çeşit e, asansörlerde, crane'lerde, üç çeşit bu crane'lerde üç motor var. Bir tanesi aşağı yukarı. Aynı motoru böyle yaptığı zaman ne yapıyor? Fazlar ne yapıyor? Asenkron motorda iki faz yapıyor. Kontaktörü devreye sokuyor. Up yapıyor, yukarı gidiyor. Bunu indirdiği zaman kumanda devresinde ne yapıyor? Down yapıyor. Öteki kontaktörü çekiyor. Fazlar değişiyor. Aşağı iniyor. Bu o. Hidrolikse hidrolik sistemi pistonun ona göre ayarlıyor. Ama bir de ne var? Şöyle yanlamasına var. Bu nedir? Buna bizim zamanımızda çarka motoru denirdi Arapça. Şimdi swing. Swing motor diyor. Swing etrafında dönme demek İngilizce. Swing. Yandan dönüş. Ne yapıyor? Ben bunu bastım. Bastı bastı da şimdi ne oldu? Ambardan aldı yükü. Kenara koydu. Kenardan aldı, yüke koydu. Ama dalga yürüyüşü bu yolda ay bastı. Böyle döndü döndü. Bizim artık iskele burada geldi geldi geldi. Vurdu buraya. İşte onu ne yapması lazım? Sınırlaması lazım. Bu ne nedir? Limit switch. Yani sınır switch diyoruz ya. İngilizcesi limit switch. Ne oluyordu? Buraya fazla geldiği zaman crane buna bastı bir kenarda açıyor. Ne demiştik biz? Mesafeye duyarlı switch değil mi? Geldiği zaman ne yapıyor? Bunu bastı mı sen joystick'e buna bassan bile artık motor o tarafa gitmiyor, kesiyor. Bir. İkincisi filika yerine geliyor. Adam basıyor ama start'a ama joystick'e. Vır vır vır. Dedik ya kesik çalıştırma. Vır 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 vır. Geldi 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 geldi. Adam hala oturdu orada. Oturduğu zaman oldu, hala start'a basarsan ne oldu? Motoru mu yakacaksın? Ne oldu? Bunlar da ne yapıyor? Ona geliyor, basıyor sınır switch'i. Motoru otomatik olarak stop etmeye yarıyor. Veya bir bant sistemi var. Aracı koyduğu adam diyor ki bunlar öteye gitmemişim. Senin sınırın burası. Ne oldu? Masanın kenarına geliyor, buna basıyor. Şimdi bunlar normalde böyleydi. Fakat gemilerde bunlar sıkıntılı oldu. Neden? Filikası, iskele merdiven motoru. Hani pilot geliyor ya, insanlar iniyor ya dışarıya. Merdiven motoru veya kapak kapatmışsın sen, kapak kapandı. Hep nerede de bunlar? Hepsi açık güvertede. Ya açık güvertede olduğu zaman gemideki açık güverte demek deniz suyuna maruz kalmak demek.
Gemiyle kara arasındaki fark bu. Karada ise en fazla tatlı su, yağmur yağar. Ama gemide ne yağar? Deniz suyu yağar. E deniz suyu da nedir? Son derece iletken ve zarar veren bir şey. E ne oluyordu? Zaman içerisinde bu mafsal çalışınca şu mafsal ne yapıyordu? Deniz suya bağlı olarak ne yapıyor? Tutuyor böyle. E tutunca ne oluyor? Sık sık bunlar arıza yapıyor. Merdiven motorunda, kapakta, burada. Mesela kapakta benim arızaydı. Ne vardı? Bir kapağı açtığın zaman, orada da işte onu inşallah yaparlarsa göstereceğiz. İki şey vardır. Bir kapak yerine geldiği zaman kilitleri var. Bir yerine gelir, oturduğu zaman buna basar. Sen joystick'e bassan bile artık kapak yerine oturduktan sonra zorlamaman için, motoru yakmaman için, hidrolik sisteme zarar vermemen için ne yapar? Kapak yerine oturdu hemşerim. Sen buna bassan bile motor artık çalışmıyor. Bu ne işe yarar? Kapak kapandı. Kapak kapandığı zaman da bu ne işe yarıyor? Kapağın kapalı olduğunu kural gereği köprüsünü göstermesi lazım. Çünkü kapak açık olduğu zaman gemi kalkarsa veya gemi giderken kapak açılsa ne olur? Bir felaket olur. Açılan kapaktan dolayı deniz suyu girer, gemi batar. O yüzden bu kapağın zaman ne yazması lazım? Yeşil. Kapak açık olduğu zaman ne yazması lazım?
Kırmızı.
Kırmızı. Nerede kumanda eder? Açık güvertede. Bu orada kullanılır. Benim başıma. Peki kapağı kapattıktan sonra ne olur? Mutlaka kapaklarda hidrolik motor kilit olur. Yani kapak oturdu, yerine oturdu, böyle durmaz yani. Motor stop etti mi biliyorsunuz ister istemez pistondan, yağdan kaçak olur. Kapak kendi ağırlığına, çünkü dehşet ağırlığı var. Kendi ağırlığına ne yapar? Çünkü yer çekimi kuvvetini açmaya başlar. O yüzden oturduktan sonra ne yapılır? Kilitler basılır. Bunlarda ne vardı? Gene kilit devrelerine bağlıdır. Kilitler yerine oturduğu zaman birbirine seri bağlıdır. Bir tane kilit daha açık olsa kilit açık verir, kırmızı verir. Sen ne yaparsın? Kilitleyemezsin. Adam nasıl emin olur? Hepsini yapar. Bütün kilitleri, pistonları geçti, geçti. Hepsi birbirine seri, seri, seri. Hepsi kilit geçtikten sonra ne yazar? Yeşil. Tamam. Kilitler kapandı. Buraya. Şimdi bunlar iptal oldu gemilerde. Çünkü bunlar sık sık arıza yapıyor, ediyor. Şimdi getirdi. Bunun yerine aynı şekilde şunu koydu. Yani rit kontağı, kontağı koydu. Bu sefer ne yaptı? Kapağın olduğu, hareketli olan nesneye sabit mıknatıs koydu. Bir daha söyle.
Sabit mıknatıs.
Şimdi ne oluyor? Burası kapak. Bu da sensör, buna bağlı, sabit bağlı. Kapak geliyor, geliyor, geliyor. Bunu switch yapıyordu ya. Veya spring dönüyordu ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Tam karşısına geldiği zaman buradaki mıknatısa, güçlü mıknatıs. Buna mıknatıs yaptığı zaman ne yapıyor? Tırk! İçeriden, içinden kontağını açıyor veya kapatıyor. Buna ne deniyor? Silindir sensörü. Kontak esaslı çalışıyor. Ne yaptı? Kapalı, açık. Kontak açtı kapattı ya. Yapıştı, kontak yer değişti. Aynı kontaktör, yani bobini çekmiş gibi yani. Ne oldu? Yer değişti. Kapak açık mı kapalı mı? Bunlar gemilerde kullanılıyor. Anladınız mı?
Evet.
En çok da bu sizi tırmalar. Ama bunda gördüğün gibi ne mafsal var ne bir şey var. Sabit mıknatıs var, bir de bu var yani. Hepsi kapalı. O yüzden artık gemilerde bu oluyor. Gemiye gittiği zaman çalışmazsa eğer bir motor aşağı veya yukarı veya sağa veya sola çalışmıyorsa demek ki ilk başlayan şey neymiş? Sensör veya sınır switch'i, limit switch'e bakacaksınız. Şimdi burada ne oluyor? Bunlar limit switch'ler güvertede ya, krenlerde de ya. Bu da vatandaşlar, yurdumun vatandaşı gündüz kavuracak. Bakıyor ki çalışmıyor, anladı oradan olduğunu. Gidiyor buradan bunu kısa devre yapıyor içeriden. Çöküyor kapağını. Kısa devre bantlıyor. Ondan sonra sınırı iptal ediyor. Sınırı iptal ediyor ama geldi bir tane Afrikalı hemşerim. Dalga geçmedi, sınırı geçiyor. E sınırı geçtiği zaman ha tamam bizim kreyi bu tarafa vuruyor ama bizim asıl sorun ne? Kablo. E kablonun ne yapsa var? Bir mesafesi var. Herif ne yapıyor abi? Bu sefer fazla çekti. Ne kablo bırakıyor ne kumanda bırakıyor. Berbat oluyor gidiyor. En çok olan şeylerden bir tanesi bu. Anladın mı? Kablolu ona göre. Asansör kablosu gibi düşünün yani. Değil mi? Asansör bir yere bir yere çıktıktan sonra kablo yetişir mi o? O yüzden asansör kablo mutlaka bir ne vardır? Klerens vardır. Ama bir yere kadar tahdidi var. Değil mi? O da ne yapıyor? Üst yere geldiği zaman sensör gözü yapıyor. Bunu yapıyor. Sensörlerin kısaca kullanıldığı yerler, amaçlarını anlattık. Soracağınız bir şey yoksa jeneratöre geçeceğim. Basit bir şekilde anlattık.